Merhaba, iyi günler. İsmim Aysel. Sizinle organ bağışı hakkında kısa bir bilgilendirme yapmam için birkaç dakikanızı ayırabilir misiniz?
Ayırmaz mıyım? Zaten otobüsler yine grevde. Çok az kısmı çalışıyor, zaman bol. Ne güzel denk geldiniz.
Harika. Şöyle anlatayım. Organ bağışı, organ yetmezliği yaşayan binlerce insan için hayat kurtarıcı. Organ bağışı, bir kişinin hayattayken veya ölümünden sonra organlarını başkalarının hayatını kurtarmak için bağışlamasıdır. Maalesef ülkemizde bekleme listelerinde çok kişi var ama bağış oranı hala düşük.
Ben de hep duyuyorum, kalp lazım, böbrek lazım diye. Sanki organ pazarı gibi olmuş ortalık.
İşte tam da bu yüzden doğru bilgi yaymak için buradayız. Organ bağışı tamamen yasal ve etik kurallar çerçevesinde yapılır. Hiçbir şekilde satılamaz, bağış dışında temin edilemez. Çok sıkı yasal denetimler var. Organların kötüye kullanılması neredeyse imkansız. Her şey devlet kontrolünde, özel sistemlerle yapılıyor.
Bir de hep derler, zenginler alır o organları. Biz orta hallilere düşmez bile. Ha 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 ha.
Yine yanlış bir bilgi. Organlar kişinin maddi durumuna göre değil, tıbbi ihtiyaca ve aciliyete göre verilir. Kimse parayla öncelik alamaz. Tamamen sağlık kriterlerine göre dağıtılır.
Yani cebindeki paraya değil ciğerine bakılıyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Ciğere göre liste var, cebe göre değil.
Benim yaş da geçti, artık elli beş oldum. Organlar da emekli olmuştur değil mi?
Yine yanlış bilinen bir efsane. Organların uygunluğu yaşa göre değil, sağlık durumuna göre belirleniyor. yetmiş seksen yaşındaki kişilerin organları bile kullanılabiliyor. Yani yetmiş yaşındaki bir bağışçının karaciğeri, otuz yaşındaki bir hastayı hayata bağlayabilir. Peki siz organ bağışı yapmak ister misiniz?
Bana ters bu işler. Hem bağış yaparsam belki hastanede beni tam tedavi etmezler.
Bu doğru değil Mustafa Bey. Doktorlar hastalarını yaşatmakla yükümlüdür. Organ bağışı sadece beyin ölümü kesinleştikten sonra gündeme gelir.
Yani önce canımı kurtarmaya çalışıyorlar. Sonra organı düşünürler, öyle mi?
Kesinlikle öyle. Tıp etiği buna çok önem verir. Korkmayın, bağış yapanla yapmayan arasında asla bir fark olmaz.
Peki bu işin dini boyutu? Bizim köyde biri haramdır dedi. Kafam karıştı açıkçası.
İşte bir yanlış bilgi daha. İslamiyet başta olmak üzere birçok dinde organ bağışını hayat kurtardığı için destekliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı da organ bağışının caiz olduğunu açıkça söyledi.
Hmm, o zaman günaha girmem değil mi?
Tam tersine sevap kazanırsınız. Hem bu dünyadan giderken en son hediyenizi de bırakmış olursunuz.
Peki organlarım alındıktan sonra vücudum parçalanır veya şekli bozulurmuş. Bu doğru mu?
Kesinlikle hayır. Organ alım işlemi cerrahi bir operasyondur ve her cerrahi operasyonda olduğu gibi organlar vücuttan büyük bir titizlikle ve özenle alınır.
İşlem sonrasında vücudun bütünlüğü korunur. Kesilen yerler dikilir ve dışarıdan hiçbir şekilde fark edilmez. Cenaze törenleri ve defin işlemleri normal bir şekilde yapılabilir. Aileye teslim edilen bedenin herhangi bir şekilde görünümünde bir bozulma olmaz.
Peki ben şimdi kalbimi bağışlasam, sonra aşık olamazsam? <laughs>
Merak etmeyin, bağış sonrası aşık olamama gibi bir yan etki yok. Zaten organlar bağışçının beyin ölümü gerçekleştiğinde kullanılır. Yani kişi hayattayken değil.
Hmm, iyi bari, benim kalbim hala kullanımda diyorsunuz. Peki bu beyin ölümü ne zaman tam sayılıyor?
Güzel soru. Beyin ölümü geri dönüşü olmayan bir durumdur ve uzman bir ekip tarafından birkaç testle kesin olarak belirlenir. Kalp atsa bile kişi tıbben ölmüştür. Bu noktada yakınlarına bağış sorusu yöneltilir.
Benim akrabalara kalırsak, durun, önce bir evin tapusunu paylaşalım derler. Bağış işi unutulur. <laughs>
O yüzden biz de diyoruz ki bağış kararınızı önceden verin ve ailenize açıkça söyleyin. Hatta organ bağışı kartı alın. Böylece herkes bilir ve işler daha net ilerler.
Kart dediniz de nereden alınıyor bu kart?
Aile sağlığı merkezlerinden, hastanelerden ya da e-devlet üzerinden başvurarak alabilirsiniz. Form doldurmanız yeterli. Ücretsiz ve oldukça basit.
Düşündüm şimdi, dedikleriniz beni ikna etti. Giderken birilerine faydam olsun bari.
Ne mutlu bunu duyduğuma. Gerçekten bir bağış sekiz kişiye kadar hayat verebiliyor. Düşünsenize, sizin böbreğinizle yeniden su içmenin tadını alan biri olabilir.
Benim böbreğimle çay içerse daha makbule geçer. <laughs>
İçer içer. Bir de dua eder arkanızdan. En güzel miraslardan biri olur.
Tamamdır o zaman, bilgilendirme için çok teşekkür ederim. Bugün bu bilgilendirme otobüs durağı sırası değil, hayat sırası oldu. Teşekkür ederim kızım.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey. Unutmayın, bir hayatın sonu başka bir hayatın başlangıcı olabilir. Bağışladığın her organ umutla atan bir kalbin hikayesi olur.